Merhabalar, ben Çiçek Güney. 13 kez Türkiye Snowboard şampiyonuyum, milli sporcuyum ve aynı zamanda MACTeam sporcusuyum. Karantinayı evde İstanbul'da geçiriyorum. Antrenmanlarımı her gün yaklaşık 30 dakika yapıyorum. Karantina günlerinde yeterli oluyor diye düşünüyorum. Başlangıçta kilo aldım ama sonrasında dikkat etmeye başladım. Şimdi de tekrar eski formuma kavuşmaya başladım. Karantina günlerimde Ester Ledecka ile kalmak isterdim. Bildiğiniz üzere hem kayak hem snowboard olimpiyat şampiyonu. Aydan Karakulak'la kalmak isterim. Onunla beraber abim daha önce denemişti. Evi piste dönüştürüyorsun, kayıyorsun. Onu yapmak istiyorum. Karantina süreci boyunca evde bolca yemek yapmayı öğrendim. Bir sürü farklı tarifler deniyorum. Onun dışında bol bol temizlik yapıyorum. Evi topluyorum. Uzun zamandır yapmayı bıraktığım, böyle dağılmış olan kağıtlarım, işle alakalı, ondan sonra kişisel bir sürü şeylerimi toparlamış oldum. Şu challenge'ı herhalde 30 saniye civarında yapabilirim diye düşünüyorum.